Aşkım evlenme teklif edeceksen ben hazır değilim.
Nasıl hazır değilim?
Değilim, hazır değilim.
Nasıl değilsin?
Benim, ben hazır değilim. Ne oldu ya?
<laughs> Nasıl değilsin?
Değilim.
Hazır değil misin?
Hazır mıyım?
Değil misin?
Yok hazırım da evlenme teklifine hazır değilim.
Ben edeceksem.
Direkt evlenek mi?
Ben edeceksem hazır değil misin?
Hazırım.
Ben sana mesela burada evlilik teklif etsem hazır olmaz mısın?
Aşkım evlenme teklif etme.
<laughs> Aşkım evlilik.
Bak şimdi şey yapacak. Zaten imajım falan kalmadı ya. He sen bana ne yapacaksın?
<laughs> Hazır mısınız?
Bu parmağım da boş kaldı bu arada. Ya aşkım ya. Oo bak ben bana ne yapacaklar ya? Bu ne?
Evlenme yüzü.
Harbi mi? Ya çok duygusal.
<laughs> Aşkım evlenebilir miyiz? <laughs>
Ne aldın bana?
Yazık oldu.
İyi hadi tak hadi. Hadi tak hadi.
Yani kabul ediyor musun?
Edelim, kaç para yüzük?
<laughs> Ne?
Yüzük.
<gasps> Tam oldu. Tam oldu. Ve ben bu ölçüsünü alırken çok uğraştım.
Oğlum ben evlendim lan, ne oldu şimdi?
Evet.
Aşkım sen bak beni mahvettin şu an.
<laughs>
Bana neler neler yazacaklar ya. Ama yüzün çok güzel. Bak.
Aşkım.
Ama ama Erkolar görün. Sen niye utandın ya?
<laughs> Ne bileyim ağlamam geldi.
Hayır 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 hayır. O zaman
<laughs> Sarılayım biz böyle duruyoruz. Futbolcular gibi.